Pinokyo. Çok, çok uzun zaman önce uzak diyarların birinde küçük ama çok şirin bir kasaba varmış. Bu kasabadaki herkes birbiriyle çok iyi anlaşır, hiç yalan söylemezmiş. Kasabanın bir de çok iyi kalpli marangozu varmış. Adı da Geppetto'ymuş. Gepetto Usta çocuklara ahşaptan kukla oyuncaklar yaparak geçinirmiş. Ama çok fakirmiş. Hayattaki en büyük dileği ise bir çocuğunun olmasıymış. Hayalini gerçekleştiremediği için kendine ahşaptan bir çocuk yapıp ona çocuğu gibi davranmaya karar vermiş. Ormana gidip bir ağaç parçası bulmuş. Ağaç kütüğünü atölyesine getirip şekil vermeye başlamış. Kütüğe her vurduğunda ah diye sesler gelmeye başlamış. Usta marangozun neredeyse gerçek bir çocuğa benzeyen kuklası sonunda bitmiş. Şimdiden onu çok sevmeye başlayan Gepetto Usta ona Pinokyo adını vermiş. Tüm gün çalışan Gepetto Usta yorgunluktan oracıkta uyuyakalmış. Pinokyo da masasında oturuyormuş. O sırada bir peri ortaya çıkmış ve ah iyi kalpli usta, bugüne kadar yaptıklarınla en büyük dileğin gerçekleşmesini hak ettin. Sana hayalindeki gibi bir çocuk hediye edeceğim demiş. Elindeki sihirli değneği ile Pinokyo'ya dokunmuş ve bir anda kukla hareket etmeye başlamış. Sabahın erken saatlerinde gerinerek uyanan Gepetto birden yanında ona boncuk gözleri, kırmızı yanaklarıyla bakan şirin mi şirin Pinokyo'yu görünce çok şaşırmış ve ona sarılmış. İnanamıyorum, oğlum canlanmış demiş. Evet babacığım, ben senin oğlunum demiş Pinokyo. Aradan yıllar geçmiş ve Pinokyo büyümüş. Artık okula gitme zamanı gelmiş. Pinokyo'nun okula gidebilmesi için kalem, defter ve kitaba ihtiyacı varmış. Bunları almak için babasından para istemiş. Oldukça fakir olan ve zor geçinen Gepetto bunları alacak parasının olmadığını oğluna söyleyememiş ve gidip paltosunu satmış. Bu parayı al ve okul için istediklerini al Pinokyo demiş. Tamam baba, hemen pazara gidip alayım demiş Pinokyo. Babasından parayı alan Pinokyo yola çıkmış ve yolda giderken kocaman bir çadır ve kalabalık görmüş. Hemen yanlarına gidip olan biteni anlamaya çalışmış. Bu bir sirkmiş ve içeride çeşitli gösteriler düzenleniyormuş. Hemen içeri girmeye çalışmış ama kapıdaki görevli onu durdurmuş. İçeri girmek için bilet almalısın. Pinokyo biraz düşündükten sonra elindeki parayı göstererek bana da bilet verir misin demiş. Biletini alıp içeri giren Pinokyo heyecanla gösterileri seyretmeye başlamış.
Sirk sahibi onun canlı bir kukla olduğunu fark etmiş ve onu yakalayıp kafese kapatmış. Çok üzülen Pinokyo ağlamaya başlamış. O sırada onu canlı bir kuklaya çeviren peri gelmiş. Peri onu kurtaracağını ve parasını geri vereceğini söylemiş. Perinin tek bir şartı varmış. Pinokyo'nun iyi bir çocuk olması ve yalan söylememesi. Pinokyo sirkten koşarak çıkmış ve elinde parasıyla yola koyulmuş. Onun elinde para olduğunu gören kurnaz tilki ile paragöz kedi yolunu kesmişler. Ne yapacaksın o parayla? Okul için kitap ve kalem alacağım. Okula gidip de ne yapacaksın? Gel bizi dinle. O parayı tarlaya ekelim, daha çok çıksın. Böylece zengin olursun demişler. Çok iyi fikir. Paramı alın ve ekin demiş Pinokyo. Pinokyo'yu kandıran kedi ve tilki parayı alıp kaçmışlar. Pinokyo bir kez daha parasını kaybetmiş. O sırada peri ortaya çıkmış ve Pinokyo'ya neler oldu Pinokyo? Bir kedi ve tilki elimden zorla paralarımı aldı. Yalan söyleyen Pinokyo'nun burnu birden uzamaya başlamış. Neler oluyor burnuma böyle? Yalan söylüyorsun ve burnun uzuyor. Bu sana bir ceza. Bir daha yalan söylememeye söz vermiştin. Yaptığı hatayı fark eden Pinokyo olanları doğru bir şekilde periye anlatmış. Peri onu affetmiş ve tekrar kurtarmış. Pinokyo evine doğru yürümeye başlamış. Ama şans bu ya, karşına kötü kalpli sirk sahibi çıkmış. Kaçtığı için ona çok sinirliymiş. Pinokyo'yu tuttuğu gibi denize atmış. Kocaman bir balina Pinokyo'yu yutmuş. Karanlık ve soğuk, ıslak bir yermiş balinanın midesi. Korkmuş, ıslanmış ve ağlamaya başlamış. Babacığım, keşke yanımda olsan, sana sarılsam, yaptıklarım için o kadar pişmanım ki demiş. Uzun süredir oğlundan haber alamayan Gepetto Usta da Pinokyo'yu arıyormuş. Komşuları Pinokyo'yu en son denize atlarken görmüşler. Kayığa binip onu aramaya başlamış yaşlı marangoz. Gepetto kayığa binince fırtına başlamış ve denize düşmüş. Masal bu ya, aynı balina onu da yutmuş. Babasını karşısında gören Pinokyo çok sevinmiş. Baba ve oğlu birbirine sarılarak hasret gidermişler. Pinokyo tüm bu olanları babasına anlatmış ve balinanın midesinden çıkmak için bir plan yapmış. Babasına cebinde kibrit var mı babacığım demiş. Evet var demiş Gepetto. Şimdi balinanın midesindeki tüm tahtaları yakalım ve çıkan dumanla birlikte ağzını açınca kaçalım demiş Pinokyo. Pinokyo'nun planı başarılı olmuş ve kaçıp kurtulmuşlar. Tüm bu olanları gören peri onun iyi bir evlat olduğunu fark etmiş. Ona çok güzel bir hediye vererek onu gerçek bir çocuğa çevirmiş. O günden sonra dürüst ve çalışkan bir çocuk olan Pinokyo ile babası mutlu bir hayat sürmüşler.